Kadınlar Basketbol Ligi'ndeki temsilcilerimizden Elazığ İl Özel İdarespor, 4 Mart Cumartesi günü deplasmanda karşılaşacağı Tarsus Belediyesi maçı öncesinde kahvaltıda buluştu. Elazığ'da faaliyet gösteren bir kahvaltı salonunda buluşan Potanın perileri oldukça moralli görüldü. Kahvaltı programı ve gelişen süreçle ilgili bir değerlendirme yapan takım kaptanlarından İlknur, hedeflerinden şaşmayıp Süper Lig'e çıkmak istediklerini söyledi.
Öncelikle Türk milletinin başı sağ olsun. Gerçekten çok üzücü bir durum. Evet, bize başka illerden de kulübü taşıma için teklifler geldi falan ama kulüp burada kalmayı daha doğru buldu. Bütün oyuncular tekrardan buraya geldiler ve bizim hedefimiz var. Evet, maalesef çok üzücü olaylar yaşandı ama hedefimizden şaşmıyoruz. Süper Lig'e çıkmak istiyoruz. Bu hafta da çok önemli bir maçımız var Tarsus'la. Onun için de çalışmalara başladık. Kazanmayı istiyoruz. Bizim hedefimiz belli, Süper Lig. İnsanlar, aileleri daha doğrusu tedirgin oldular. Ama hani kızların hiçbirinden öyle bir şey almadık, hani gelmeyelim falan. Ne zaman toplanıyoruz? Hangi gün Elazığ'da oluyoruz? Herkes bunu söyledi. Bir de tesisimiz bizim çok güvenli, çok depreme dayanıklı bir tesis. O yüzden herkesin içi çok rahat.
Baş antrenör Mehmet Özkan da yaptığı değerlendirmede Tarsus Belediyesi'ni yenmek istiyoruz dedi.
Ya öncelikle tabii ki kayıplarımız için tüm Türkiye'nin başı sağ olsun. Yani yaralı olan insanlar inşallah bir an evvel iyileşirler. Yani oralardaki yaralar sarılır, çok kolay değil. Deprem bölgelerinde yani dünyanın kaybı var biliyorsunuz. Hepimiz çok fazla üzüldük ama yani hayatta bir yandan devam ediyor biliyorsunuz. Yani bir an evvel normalleşmemiz, normal hayatımıza da dönmemiz gerekiyor. Bu bağlamda da biz kulüp olarak yani uzun toplantılar yaptık, görüşmeler yaptık ve sonunda yönetimle beraber Elazığ'da devam kararı aldık. Çünkü Elazığ nispeten diğer illere oranla çok daha güvenli şu anda ve hayat normal akışında. Biz yaklaşık 10 gündür buradayız, antrenmanlarımızı gerçekleştiriyoruz. Yani Elazığ'da herhangi korkacak bir şey yok çok şükür. O nedenle tüm sporcu arkadaşlarımız eksiksiz katılım sağladılar ve biz 10 gündür antrenmanlarımızı devam ediyoruz. Bahsettiğiniz gibi hafta sonu da Tarsus'la oynayacağız deplasmanda. Şu an için yabancı oyuncumuzu ekleyemedik ama önümüzdeki hafta muhtemelen yabancı oyuncumuz da eklenmiş olacak. Tarsus maçı zaten erteleme maçı olduğu için yabancısız çıkacağız o maça. Yani tüm gayretimizi göstereceğiz. İlk maçta kazanmıştık. Bu maçta da kazanmak istiyoruz. O yönde de çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Bu şekilde kahvaltı salonu da evet bizi bu sene ikinci defa ağırlıyor. Onlara da bu nazik davetleri için teşekkür ediyoruz. Yani şöyle, yani o tip bir talep olmadı tabii ama yani insanlar ister istemez tedirgin oluyorlar. Burayı da deprem bölgesi düşündükleri için tedirginler. Çok da normaldir çünkü çok yakınımızda 80-100 kilometre yakınımızda depremler hala devam ediyor. Artçı şokları ufak tefek biz de burada hissediyoruz tabii ki ama biz Elazığ'ın en güvenli binasında kalıyoruz. Bu birincisi. İkincisi en güvenli binasında antrenman yapıyoruz. Onun dışında da çok fazla dışarıda zaten zaman geçirmiyoruz. Yani o yüzden güvendeyiz. Bunu da tabii bütün aileler biliyorlar. Çocuklar ailelerine de anlattılar. O yüzden bir nebze de olsa tabii içleri rahat. Yani açıkçası ben bunun altını çize çize söylemek istiyorum. Elazığ'da biz güvendeyiz. Bizimle ilgili kimse endişe etmesin. Buraya gelecek arkadaşlar da maçlar için deplasmana gelecek arkadaşlar da hiçbir konuda endişe etmesinler. Elazığ gayet korunaklı bir durumda şu anda. Bütün binaların da hasar tespitleri yapılmış durumda. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor şu anda.
Kahvaltı salonu yetkilisi Zilan Serap Bahçecioğlu ise yaptığı değerlendirmede Pota'nın perilerine teşekkür etti.
Öncelikle kafe olarak Pota'nın perilerine teşekkür ediyoruz. Bu zorlu süreçte burada bulundukları için ve Elazığ'da kendilerini gerçekten güvende hissettikleri için kendilerine teşekkür ediyoruz. Onun dışında söylemek istediğim tüm Türkiye genel olarak hepimiz depremden etkilendik, üzüldük. Ama şunu belirtmek isterim ki gerçekten birbirimize tutunduğumuz müddetçe her şeyin üstesinden gelebileceğimizi düşünüyorum. Ki keza biz de aynı şekilde bu zor süreçte destek olmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince hem milletimizin hem de kadın basketbol takımımızın yanında bulunmaya çalışacağız. Kendilerini her zaman ağırlamaktan gurur duyuyoruz.